Size. E, Nilgün Hanım, aynı şekilde bu turla dönelim. E, aslında bu tartışma çok da can alıcı bir tartışma.
Evet.
Türkiye'yi hem ilgilendiren hem de Türkiye'yi çok aşan bir tartışma bir yandan da. E, İç işleri midir, e, uluslararası toplumun konusu mudur? E, ahim kararlarının uygulanması e, konusunda bağlayıcılık vardır ama Türkiye uygulamıyor ve başka uygulamayan ülkeler de var. O zaman onlara ne diyeceksiniz? Bunlar hep Türkiye'de kamuoyunun tartışmaları, tartışma başlıkları. Sizin buna bakışınız nedir? Ve tabii e, bir başka ilgili soru da şu. E, bu kriz aşıldı doğru ama sorun e, ortadan kalkmış oluyor mu? Zira sorun tam da bu tartıştığımız yerlerden geçiyor, bu damarlardan besleniyor. Bu hem size hem de e, e, Sayın Kuneralp ve Sayın Yenel'e soru.
Ya isterseniz şuradan başlayayım. Bu büyükelçilerin açıklamaları nereden kaynaklandı? Ee, Türkiye Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi. Avrupa Konseyi ne? Aynı değerleri paylaşan Avrupa ülkelerinin o bu değerlere dayalı ortak bir hukuk sistemi geliştirme çabaları. Bu ortak hukuk sisteminin denetleyicisi de kırk yedi ülkenin, Avrupa Konseyi'nin kırk yedi ülkesinin yargıçlarının bulunduğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ee, bu ülkeler, Avrupa Konseyi ülkeleri bin dokuz yüz bir İnsan Hakları Sözleşmesi hazırlıyorlar. Türkiye'de Demokratik Demokrat Parti zamanında bin dokuz yüz elli dörtte bu sözleşmeyi imzalıyor. Yani Türkiye'de taraf, Türkiye'nin de üye olduğu bir kurumun kararlarından, bir kurumun yargı organının kararlarından bahsediyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Kavala'nın tutukluluğunun Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on sekizinci maddesine aykırı olduğu hükmünü verdi. Ne, e, nedir o on sekizinci madde?
Evet, neydi o? Onu da açalım. Evet, evet.
E, on sekizinci madde kişilerin hak ve özgürlüklerinin sınırlanmasına bazı kısıtlar getiriyor. Ve Osman Kavala'nın tutukluluğunun on sekizinci maddede belirlenen amaçlar dışında bir kişinin hak ve özgürlüklerini sınırladığını söylüyor. Bu karar alındı Avrupa İnsan, İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ve Türkiye'ye bildirildi. Ama Türkiye bunu uygulamıyor. Ee, Eylül ayı ortalarında bu büyükelçilerin bildirilerinden hem kısa bir süre önce e, Avrupa Konseyi'nin e, Bakanlar Komitesi toplandı. Bakanlar Komitesi Avrupa Konseyi'nin karar organı. Türkiye'nin de temsilcisi var tabii. E, Dediler ki Türkiye'ye son bir çağrıda bulunacağız. Yoksa otuz Kasım'da tekrar toplanacak bu Bakanlar Komitesi. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymadığı için Türkiye için bir ihlal prosedürü başlatılacak. Ben bu büyükelçilerin bu çağrılarının otuz Kasım'daki toplantıdan önce son bir uyarı olarak nitelendiriliyorum. Ee, İnsan hakları artık asla bir iç hukuk meselesi değil, bir iç mesele değil. Zaten e, bin dokuz yüz, yanılmıyorsam iki bin dört yılında e, A K P hükümeti döneminde, AK Parti hükümeti döneminde anayasada yapılan bir değişiklikle e, uluslararası anlaşmalar iç değerdeki kanunlara üstün kılan bir değişiklik yapıldı. Yani artık uluslararası sözleşmeler iç hukukun bir parçası ve iç hukukun da üstünde. Anayasanın doksanıncı maddesinde bu yer aldı.
Buna dayanarak da bu uyarı bize yapıldı. Tabii ben diplomat değilim. Farklı yöntemler uygulanabilirdi deniliyor. Bu büyükelçilerin ülkelerindeki Türk büyükelçileri çağrılabilir, onlara bildirilebilirdi deniliyor. Bu büyükelçiler Dışişleri Bakanlığımızla temas edebilirdi deniliyor. Ne biliyoruz daha önce yapmadıklarını? Belki o temaslar sonuç vermedi. Onun için böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldılar diye düşünüyorum.
Kamuoyunun gözü önünde yapılması sıra dışı mıdır sizce de?
Biraz sıra dışı olduğu söyleniyor.
Sosyal medya üzerinden.
Sıra, sıra dışı olduğu söyleniyor. Belki de çaresiz kaldılar diye düşünüyorum. Bir de başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere e, Avrupalı ülkeler e, bir süredir gerek kendi kamuoylarında, Türkiye'de de sınırlı bir kamuoyunda artık değerlere, insan hakları, hukukun üstünlüğüne, değerlere e, saygı göstermedikleri, ilişkileri tamamen reel politik düzeyinde, çıkarlar düzeyinde sürdürdükleri şeklinde eleştiriler alıyorlardı. Belki buna da bir tepkidir diye düşünüyorum ben. E, bir şeye daha atıfta bulunacağım. Bunu da e, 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 hukuk profesörü Turgut Tarhanlı'dan öğrendim bugün. Onun bir tweetinde. E, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Türkiye bu teşkilata da üyedir. bin dokuz yüz doksan iki Moskova belgesinde, Türkiye'nin de taraf olduğu bir belgede artık insan haklarının e, ülkelerin iç işleri olarak kabul edilmediği, tamamen uluslararası bir olgu olarak algılanması gerektiği kabul edilmiş. Türkiye de buna taraf. Yani Türkiye eğer ahde vefa ilkesine saygı gösterecekse Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de imzası var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamak zorunda. ANAP hükümeti döneminde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı tanınmış durumda Türkiye'de de. Yani Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamak zorunda. Ben bunu otuz Kasım Bakanlar Komitesi toplantısı öncesindeki ihlal prosedürü başlatılabilir Türkiye. Bir son uyarı olarak değerlendiriyorum. Yöntem farklı olabilirdi ama belki farklı yöntemlerde denendi kapalı kapılar ardında ama sonuç alınmayınca bu yöntem seçildi. Ben böyle değerlendiriyorum.
Ya da sizin dediğiniz gibi ki önemli de bir açı olduğunu nacizane düşündüm. Zaten Avrupa Birliği de bu açıdan eleştiriliyor. Daha pragmatik bir ilişki tercih ediyorlar Türkiye ile. İşte değerler üzerinden sadece Türkiye ile ilişkilerde değil, yani göç meselesinden tutun da işte popülizmin bu zirve yaptığı bu dönemde değerler değil işte bunlar var masada diye belki diyorsunuz Avrupa Birliği bunu da gözeterek böyle açıktan bakın biz <laughs> yani biz bildiğiniz Avrupa'yız mı demek istediler artık.
Daha çıkar bazında, evet. Gözeterek. Biz hala değerler bizim için önemli demek istemiş de olabilir.
Değerleri önemseyen Avrupa'yız demek istedi. Belki de bunu bilemiyoruz. Çok teşekkür